Σιρτάκι.
Ne?
Σιρτάκι.
Sarı.
Σιρτάκι.
Siyah.
Σιρτάκι.
Si.
Τα.
Si.
Τα. Κι. Σι. Τα.
Siyah.
Σι.
Si.
Τα. Κι.
Sıcak.
Yes. Super League.
Küpe.
Super League.
Köpek.
Super League.
Kü.
Σου.
Kü.
Σου.
Ku.
Σου. Ναι. Καρά.
Ar.
Κα.
Ka.
Ρα.
Kara.
Deniz.
Karadeniz. <laughs>
Kontra.
Orta.
Kontra.
O.
Kontra.
Go.
Dra. Kon.
Gora.
Kontra.
Go.
Dra.
Ra. <laughs>
Vestel.
F.
V.
F.
V.
Fa.
V.
Say again.
Vestel.
Fa.
V. V.
Fa.
Vestel.
V.
Stel.
Vestel.
Bravo ρε! Bravo! Bravo! Continue. Super.
Su.
Super.
Su. Süper.
League.
Süper.
League.
Süper.
Super League.
Süperli.
Super League.
Süper Lig.
Bravo!
Süper Lig.
Bravo.
<laughs> Bitti mi? <laughs> Kol. Bastı.
Kotlu.
Kol.
Kot.
Kol. Kol. L.
Kot.
Kol. Bastı.
Kot, kot, bas.
Kol bastı.
Kot, kot, basi.
Yes, kol bastı.
Kot, basi.
No, kol, kol, le, kol, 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 <laughs> kol, bastı.
Kot, te. Kot. Kot. Kotl basi. Kokl basi.
Kol bastı.
Kokl basi.
Kol bastı.
Kokul bası.
Kol bastı.
Kotl bası. Next, next, next.
Kardeşim.
Kardeşim.
Kardeşim. Yunanistan.
Again, again, wait.
Yunanistan. Yu.
Q, Q, two,
Yu. Yu. <laughs> Yu.
two.
Yu. Yu. Yunanistan.
Again.
Yunanistan.
Urtakisan.
<laughs> Yunanistan.
Yunanistan.
Yes, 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 yes. <laughs> Next one. Takım.
Takim.
Oyunu.
Takim.
Takım.
Takim.
Oyunu.
Takim.
Oyunu.
Otlu.
Oyunu.
Odlu.
Oyunu.
Ondru.
Takım.
Takim.
Oyunu. Oyunu.
O.
Yu.
U.
Nu.
Tu.
Nu.
Tu.
Nu.
U.
Oyunu.
Onutlu.
No, oyunu.
O.
Yu.
Tu.
Yu.
U.
Nu.
U.
Nu.
E. E.
<laughs> Kroket.
Çok geldi.
Kroket. Kroket.
Kirk.
K.
Kırk.
Ro.
Do.
Ro.
Do.
Ro.
O.
Ro.
O.
Ro.
Do.
Ro.
Do.
Ket.
Gel.
Kroket.
Çigorge.
Sos. Sos.
Çok.
Sos.
Ços.
Sos.
Tost.
Sos.
Tos.
Sos.
Ços.
Sos.
Tost.
Sos. Sos.
Ços.
Sos.
Ços.
Sos.
Tos.
Sos.
Ços.
Sos.
Ços. Ços. Çes.
Sos.
Ços.
Sos.
Ços.
Sos, sos lan sos. Sos. S harfi hariç hepsini söyledin. Sos.
Ços.
Sos, sos.
Sus.
Sos.
Ços.
Sos.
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 Sos, sos.
Sos.
Lan oğlum sos.
Güzel.
Sos, sos. Sos.
Ços.
Sos.
Çios. Si.
Sos.
Sos.
Sos, yos.
Çios çok.
Sos, yos.
Çios ços.
Sos.
Ços.
Yos.
Çios.
Sos, yos. Sos, yos.
Ços çok. Ços çok.
Bunu bilemeyecek abi.